Bile farkımız yok. Bir hayvanı eğitirsiniz. Eğitirsiniz. Bazı şeyler yapabilir. Ona göre şeyleri vardır. Köpeği bile eğitirsiniz. Biz köpeği insanlık hayatında köpeği çok evcilleştirdik. Daha önceki şeyler köpekler aslında kurt ya kurt. Saldırmazlar. Köpeği tutuyorlar, yemek veriyorlar, bir şey veriyorlar, evlerini korusun diye. Evcilleştiriyor insanlar. Köpeği bile evcilleştiriyor. Atı tutuyor, atı bile evcilleştiriyor. Ya insanlar kedileri bile evcilleştirmiş ya. Çok vahşidir yani normalde. İnsanlar da aynı o şekilde. İnsanları da evcilleştirmek, eğitmek gerekiyor. Eğitmediğiniz sürece insanların normal bir hayvandan şeyi yok ya. Farkı yok. Dünyada şu an bakın bir hayvanın bile yapamayacağı şeyleri yapabilen insanlar var. Gözünü mal, mülk, hırs bürümüş. Güç hırsı bürümüş. Vicdanını bırakmış. Şu dine sahip çıkıp vicdanını satanlar bile var. Bu işten nem alan insanlar özellikle. Sırf şu insanları dinde tutup da kendi koltuğunun derdine düşmüş vicdansız insanlar var. İnsanları din korkusuyla tutup bir üniversitenin öğrencileri bile kontrol altında tutup koyun gibi gütmeye çalıştıran sistem bu. Bu okulda, üniversitelerde hocalar hep bunun yardakçıları. Kitabın içini açıp okuyamayacak kadar aciz olmuş insanlar. İnandığı kitaba ölüm ölürcesine tapmış, aklını satmış, aklını yitirmiş insanlar var. Ama açıp da lan burada ne diyor, nedir? Şunun hikayesine bakın. Bu Muhammed kim ya bu Muhammed? Benim peygamberim diyorsunuz ya canımdan feda, biz onu görmeden sevdik diyorsunuz. Canımızdan öte diyorsunuz da kim Muhammed? Kaçı biliyor, kaçı kaçı. Muhammed'in gerçek hayatını bilen bir Müslüman var ya ne kadar dinde kalabilir? Değilse aklından zor olması lazım bir insanın. Şu dinin içinde durabilmek için bu kadar beyni yanmış bir insanı ancak beynini yıkayarak oluşturabilirsin. Gelişmemiştir. Bütün İslam ülkelerine bakın gelişmemiş abicim. Gelişmemiş. Çünkü beyinleri yıkanıyor. Beyinleri düşünemiyor. Sorgulatmıyor. Hiçbir şey sorgulayamıyorlar. Sorgulayamayan bir toplum yaratıyorsun. Parazit gibi yaşıyor adamlar. Parazit. Parazit.
Ölüm korkusuyla yaşıyor. Allah nasıl bir Allah'mış ki? Lan herkesi korkutuyor ya. Allah Allah Allah, korkut babam korkut. Cehennem korkusu. İnanmadım öleceğim. Ölüm korkusu, cehennem korkusu. Ya kardeşim, eğer bir tanrı varsa, bir yaratıcı varsa insanları sevmeyi emreder ya. Sevgi aşılar insanlara. Sevgi, sevgi. Sevgi ister, sevgi. Tanrı dediğin şey sevgidir, aşktır. İnsanları sevmektir, doğayı sevmektir. İnsanlara düşmanlık beslemek değildir Araban Allah'ı gibi. İnsanlara nefret kusan bir tanrı olamaz. İnsani şekillerde hakaret eden, küfür eden, insanları ayrıştıran, aşağılayan, insanlara domuz, köpek, eşek diyen bir tanrı olamaz. Eğer bir tanrı varsa sevgidir ya. İnsanları sevmektir. Nefret kusan bir tanrı olabilir mi? Sizlere nefret öğreten bir tanrı olabilir mi? Sizler bakın, bir Müslümana bakıyoruz. Şu dine inananlara bakıyoruz. Bakın hepsi nefret dolu. Nefretle güdümlenmiş füzeler gibiler. Adam geliyor ne küfürler ediyor. Ya din için adam öldürülmeye kalkıyor ya. Din için. Bu nefret nedir? Bir yaratıcı böyle bir şey yapabilir mi kardeşim? Bir yaratıcı insanları öldürmeyi emredebilir mi? Boyunlarını vur ne demek ya? Ve bu çağda gelmişler, yıl olmuş 2021, üniversite mezunu, fakültelerde hocalık yapan profesör adıyla başında title'larla çıkmışlar. Bunu haklı bir zemine oturmaya çalışıyorlar. Binlerce profesörler oluşmuş, yüzlerce fakülte açmışlar. Sadece güzel şirin göstermeye çalışıyorlar. Lan dinin özüne bak, özüne özüne. Kitabı orada okuyor. Bu kadar aciz mi bu insanlar kitabı açıp okumaktan? Kitap bas bas böyle ben açık ve net indim diyor. Hiçbir şeye ihtiyaç benim yok. Aç bir oku ya. Aç bir oku. Ne yazıyor şunun içinde? Bazıları övünüyor. Ben diyor 5 kere hatim indirdim. Aa, hatim indirmiş adama. Bir tane ayet sorsan hiçbirini bilmiyor. Hayır, sen hatim indirdin okurken ne yaptın? Yatakta seviştiğin günleri mi hatırladın? Ha? Dışarıda kapıyı kilitledim, kilitlemedim. Onu mu hatırlıyorsun? Onu düşünerek mi okuyorsun? Lan ben de okuyorum anasını satayım. Oturuyorum bir sureyi baştan aşağı okuyorum. Bütün ayetleri teker teker inceliyorum. Kelime kelime inceliyorum. Bu konuyla ilgili hadisler var mı? Ne yazmış? Senin müfessir dediğin adamlar bu konuda neler konuşmuş bakıyorum. Kabak gibi her şey ortada. Sen nasıl okuyorsun? Ha, indirmiş. Ulan 6 senedir ben de okuyorum ya. 6 senedir. Ve şu kitabı anlamak için, öğrenmek için benim gibi böyle ben anlattığım için okumak zorundayım. Çünkü Müslüman anlatamıyorum. Kabak gibi ortada. Bir kitabın içinde bir yaratıcı kin, nefret kusamaz aga. Kendisine inanmayanları pislik diyemez. Bitti. Bu benim için yeterli bir kanıttır.
Bir yaratıcı çıkıp da peygamberine ganimet vaat edemez. Kadın vaat edemez. Bitti aga. Bunun için kitabı baştan sona okumana gerek yok. Vicdanı olan, aklı olan bir insan şu kitabı baştan sona okumasına da gerek yok. Birkaç tane ayet bile bitirdi ya. Bitirir. Bitirir aga. Ve hala şu zihniyete dört elle sarılıp da taparcasına tapmak ne demektir ya? Nasıl bir kafadır aga? Ve bu anlamadığınız, bilmediğiniz bir kitap için insanları burada yönetmeye çalışıyorsunuz. Şu saçma kitabın içinde yazılanlarla koskoca devleti yönetiyorsunuz ya. İnsanların beyinlerini yıkıyorsunuz. Üniversiteler açıyorsunuz ya. Bu saçma bir kitabı için insanlara şirin göstermek için atmadığınız taklalar kalmıyor. Kitabın özü ortada. Kitap nefret kusuyor. Cehalet kusuyor. Terör kusuyor. Seks kusuyor. Seks kusuyor. Hepsini boş ver. Terör kusuyor. Bütün Müslümanlar ellerine bir paspas almışlar. Bu insanların terörizminin kalıntılarını temizliyorlar. Adamlar kıtır kıtır kesiliyor. İnsanlar öldürülüyor bu din yüzünden. Hayatlar bitiyor. Yuvalar yıkılıyor. Bütün o karanlık şeylere bir katil var ortada. Tamam mı? Her yer kan. Geri kalanlar elinde İncil bu cinayet mahallini temizliyorlar. Herkes çıkıyor. IŞİD bu değil. Hizbullah bu değil. El-Kaide bu değil. Hamas bu değil. Ulan bir sürü terör örgütü var ya. Hepsi de İslam'dan besleniyor. Hepsinin rehberi de Kur'an. Ve onlar İslam'ı bilmiyor diyorsunuz. Hepiniz o insanların döktükleri kanları elinizde paspasla temizlemeye kalkıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz dinime saygı duy. Saygı duy. Ya senin dinin kime ne saygı duyuyor? Eğer saygı diyorsan saygıyı hak edecek olan en son senin inandığın din. Saygı kazanılır. Zorla saygı alınmaz. Hazreti diyeceksin. Saygı duyacaksın. Saygı duyman lazım. Bu kadar insan inanıyor. Lan senin dinin beni öldürmeye kalkıyor. Ben saygı mı duyacağım? Benim hayatımı bitirmiş. Ben ona saygı mı duyacağım? Senin dinin bütün insanlara nefret kusuyor. İnanmayan herkeslere nefret kusuyor. Ben saygı duyacağım. İçinde beni öldürmen için ayetler koymuş, sana cennet vaat etmiş. Ben saygı duyacağım, öyle mi? İnsanlara ne hakaretler ediliyor orada. Ben saygı duyacağım, öyle mi? Aklı bilimi yitirmiş şeyler içinde yazıyor. 7. asır hayatı yazıyor. Ben ona saygı duyacağım, öyle mi? Geç aga geç. Ben mazoşist miyim lan? Ha?
Geçin bunları ya. Hayatımızı bitirdiniz lan, hayatımızı. Türkiye'deki insanlara acıyorum ya, acıyorum. Ben Türkiye'deyken vatanımı çok severim. Ülkem bir harikadır benim. Kültürüm bir harikadır. Ama lanet ettim ya, lanet ettim. Şu zihniyetin içinde çocuk bile yetiştirmem dedim yani. Bitmiş, akıl bitmiş aga. Bir an önce kaçayım şuradan dedim. Halbuki vatanımı çok severim. Keşke istiyorum ki şu pislik gitsin insanların zihniyetinden de bizim insanımız Atatürk'ün dediği gibi muasır medeniyetlere yaşasın. Akla önem versin, bilme önem versin. Sabah akşam din, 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 din. Her yer din, her yer din, her yer din lan, din. Evde din, sokakta din, okulda din, üniversitede din, televizyonda din. Her yerde din anlatılıyor. Siyasette din, her yerde din. İlkokulda din, ortaokulda din. Evleniyorsun din. Çocuk yapıyorsun din. Yattın kalktın dinle dolu lan. Din, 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 din. Neye yaradı, neye yaradı? Neye yaradı? O kadar Allah'a taptınız. Erdoğan'ınız geldi. Bu ülkeyi kalkındıracaktı. Hepinizin damını dizine indirdi ya. Doları dün bir gördüm bak, 17 lira gördüm ya. 17 lira. Kafayı yedim lan, 17 lira nasıl oldu dolar bu kadar? Baktım 14 lira olmuş. Bugün baktım 13 lira olmuş. 12 lira olmuş. Gidip gidip geliyor lan oğlum. Aç kalmaya, güdülmeye ne kadar meraklısınız ya. Ne kadar meraklısınız. Üretmediğiniz sürece, bir şeyler yapmadığınız sürece siz hiçbir zaman doğrulamazsınız. Üreteceksin. Üreteceksin. Atatürk bu ülkeye geldiğinde, Cumhuriyeti kurduktan sonra bak adam dış borçları ödüyor ve dıştan gelen mallardan önce biz ülkemizde yapacağız diyor. Ülkemizde yapalım. Ulan ülkede kıyafetleri bile insanlar kendi elleriyle dikiyor veya yurt dışından geliyor. Atatürk Sümer Bank'ı kuruyor ya. Sümer Bank'ı kuruyor, insanlara kıyafet yapılsın. Yok yok, hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Kendimiz üretelim, kendimiz yapalım. Kendini üretmediğin sürece, kendi yanında kavrulmadığın sürece sizden bir cacık olmaz. Gelişeceksin aga, gelişeceksin, üreteceksin. Dışarı bağımlı olmayacaksın. Gidip Rusya'dan S-400 alacağız diye beklemeyeceksin. Amerika bize neydi uçağın adı? Uçak veriyor. 800 milyon dolar bir tanesi lan. Bir tanesi. Bir milyar dolar neredeyse. Bir tanesi. 3-4 tane alacaksın da adama gideceksin de bak şu an adam parasını bile vermedi Türkiye'ye. Yerine eski F-16'ları verecekti sözde. Onu bile alamadılar herhalde. F-16 verecekmiş. Ne bileyim bir uçak aldı. F-15 miydi? Neydi? S-15 miydi? Uçak acayip akıllı manyak bir uçak. Son teknoloji. Onun siparişi veriliyor. Amerika vermedi. Elinde kalmış, sokakta kalmış. F-16 ne demek abi? F-16 30 senenin önceki şey ya. Uçakları 30 sene önceki uçaklar F-16'lar ya.
O kadar paraya vereceksin Amerika'ya da F-35'leri getireceksin. Kendini üreteceksin. O parayı yurt dışına çıkartmayacaksın. Üreteceksin aga. Herkes kendi yağında kavrulacak, ülke gelişsin. Sen niye yurt dışına bağımlısın? Kardeşim çıkacaksın, uçağını kendin yapacaksın. Yolcu uçağını kendin yapacaksın. Senin okulda mühendislerin yok mu? Makine mühendislerin yok mu? Atom mühendislerin yok mu? Her şeyin var. O kadar okulu, üniversiteyi açtın da neye yarıyor o zaman? Yurt dışından hala alacaksın. S-400'ler orada olacak. Sen de git S-25'ler füzelisini yap. S-500 füzesini yap. Yap aga, yap yap yap. 3 tane drone aldık diyerek onun havasını atma. Drone yapıyoruz. Dronları çocuklar bile yapıyor. Drone dediğini. Herkesin elinde drone geziyor. Bununla mı şey yapacaksın? Git uzaya yatırım yap. Kendini üretmediğin sürece bir cacık olmaz size. Çünkü düşünemiyorsunuz. Düşünecek kapasite yok. Kapasite yok. Madem üniversite açıyorsun, dini bir kenara bırak, inanan inansın, sen git akla bilme yönel. Kim dinle yaşamak istiyorsa yaşasın aga. Yatıyorsunuz kalkıyorsunuz din lan, yatıyorsunuz kalkıyorsunuz din ya. Yatıyorsunuz kalkıyorsunuz din ya. Adam bir açılış yapıyor, hemen Diyanet İşleri Başkanı'nı getiriyor. Lan niye dini pompalıyorsun millete? Sana ne kardeşim, dini isteyen istediğin yerde yaşasın. Sen işini yap, işini, işini. İşini yap. Yatıyor kalkıyor herkes din pompalıyor ya. Arkadaş arkadaşa din pompalıyor. Eş eşe din pompalıyor. Okulda öğretmenler din pompalıyor. Din pompalayınca herkes iyi. Siyasetçi diyor din pompalıyor, ben dürüstüm. Din pompalayınca herkes iyi oluyor. Dinle iyi olunmuyor işte. Din sadece çakalların yüzlerine taktığı bir maskedir din. Din maskesini takar, her pisliği yapar. O bir maskedir. Maske, maske. Maske nedir biliyor musunuz? Maske, maske. Takarsın abi. Adamın arkasında canavar vardır. Size gülücük atar. Din bir maskedir. Maske. Şeytanların dediğiniz, hani Müslüman için konuşalım. Şeytan ruhlu insanların size melek gibi göründüğü maskedir din. Onlar bu kadar iyi olsalar sizin o Kur'an kurslarına verdiğiniz çocuklar bademleyenler hepsi din satıyor. Çocuğa tecavüz edenler de din satıyor. Bunları din engelledi mi? Bak devleti soyan adamlara baksana. Devleti soyan adamlara. Hepsi dindar. Hepsi dindar. Mafyası da dindar lan. Botokslu bir tane var ya, botokslu. O da dindar. Yarın bunlar hepsi birbirini satarlar. FETÖ FETÖ diye geziyorsunuz. O da dindar. Erdoğan dindar. Adamların soymadıkları şey kalmış, kurum kalmamış ya. Milyarlarca doların içinde geziyor. Lüks hayatı yaşıyorlar. Hepsinde din maskesi var. Hepsinde.
Ve halk o kadar beyni yanmış ki. Ulan o sokak röportajlarına geçen 3 tane şey tutuklanmış mesela. Sokak röportajı yapan YouTuber tutuklanmış. Sadece sokaktaki insanların gerçek yüzünü gösteriyor. AKP'nin cahilleştirdiği toplumun gerçek yüzünü sokaklardan gösteriyor adam işte. Beyni yanmış, beyni. Adam onu yayınladım diye içeri atıyor. İşte budur işte. Dincinin adaleti budur dincinin. Adamlar sıkıyor, sokaktaki insanların çaresizliğini gösteriyor. Orada beyni yanmış insanları gösteriyor. Bir de isyan eden halkı gösteriyor. Sen bunu nasıl gösterdin? Hop adamları içeri at. İlave TV ne vardı? Bir tane daha vardı. Bir çocuk daha. Ve bir tane daha. Hemen içeri at. İçeri at. Bu mudur demokrasi? Bu mudur özgür? Hani siz demokrasi için gelmiştiniz? Hani herkese demokrasi vaat ediyordunuz? Ha, dindarlar şimdi bundan bir şey anlamazlar. Ya dinleri sağ olsun ya. Dinleri sağ olsun. Onlara göre böyle şeyleri deşifre edenler vatan haini. Bu yolsuzlukları gösteren, ahlaksızlıkları gösteren insanlar vatan haini. Vatan haini. Bunlar hep böyle. Yazıklar olsun şu ülkenin var ya, mahvettiniz lan şu ülkeyi. Mahvettiniz. Ben her gün duyduğumda yüreğim sızlıyor ya. Yüreğim sızlıyor. O kadar bir de barış dininiz var ki. Bu barış dini bak bizi Türkiye'ye götürmüyor. Türkiye'ye. Türkiye'ye gidemiyoruz lan. Türkiye'ye, evet, yurt dışındakilen bir adamı tehdit ediyorsunuz lan. O kadar bir barış dininiz var ki. Her yaptığınız şeyler çıkıyorsunuz İslam barış dini diyorsunuz. Birisi bir şey yapınca da gebersin diyorsunuz. Bunda diyen barış dinleri. Bir tane mücahitçi arıyorsunuz yıllardır Türkiye'den. Bununla belki yüz binler vardır abi benim öldürülmemi isteyen. Ve bunlar hepsi barış dini deniyor. Yarın ben öldürülsem, başıma bir şey gelse hepsi alkışlarlar. Öldürecek biri yok mu? Ulan ben Kur'an'ı yırttım da. Kur'an'ı yırttım. Bir tane dangalan biri çıktı, fotomontaj yaptı. İbrahim Atabey 3 tane Türk öldüresiye dövdü. Ulan onun propagandasını yaptınız lan. Ve altına gelip İslam barış dini diyenler oh olmuş, iyi olmuş, bunu olmuş. Sevinecek adam zaten onun reklamını yaptı sana. Hepinize sevindiniz ve çıkıp diyorsun İslam barış dini. Utanır ya o insan ya yani ne diyeyim aga yani ülkenin durumu ortada. Din bunların yapan tek şey bu din. Din insanları vahşileştiren, cehalet ettiren, bütün insanlık duygularını elinden alan, bütün insani özellikleri elinden alan bu dinin ta kendisi. Ve insanlar dört elle de sarılıyor ya. Dört elle.